Selamun aleyküm. Ben Yusuf. Bugün GTA 5'teyim. GTA 5'te hile kodu nasıl olur onu göstereceğim. İlk önce ESC'nin altında bir tane E harfi bir de kesme işareti var. Ona tıkladım. Cheat kod yazıyor. Orada önünüzde belki BMX bisiklet yok ve BMX bisiklete binmek istediniz. Bandit yazabilirsiniz. Şöyle büyük harflerle Bandit yazdığınız zaman, bir dakika dur, yanlış yer oldu. <coughs> Bandit. Evet. BMX çıktı karşıma. Zıplayan BMX. Evet. Dur ya. Koşmuyor. Heh, tamam, koşuyor. Ondan sonra araba var. Comet. Daha doğrusu Comet yazacağınız. Comet. Yine bu da büyük harflerle. Heh, bir tane araç çıktı. İşte bu araç bizim. Bak, bu araç bizim. Tamam mı? Karakterim Franklin. Dördüncü karakteri açtım. Yalnız Michael ve Trevor yok. Neyse. Nasıl? Ah, çarptı. Ama ölümsüzüm şu an. Ha, onu da göstereceğim nasıl olacağını. Ona da küçük harflerle painkiller yazıyoruz. <coughs> Hiç boşluk bırakmadan. Ondan sonra limuzin var. Onu en son yaparız. Motor, roket yazacağınız. Rocket daha doğrusu. Rocket, rocket ve motor çıktı. Ondan sonra yine ona ESC'nin altındaki şey tuşa basıyorum. Ondan sonra da ne var? Yarış arabası. Ha yok, o değil. Yarış motoru var. Off road yazıyor sonra da. İki tane F. Road. Yarış motoru. Lakabı da dağ motosikleti. Hadi bakayım. Ondan sonra gösteri uçağı var. Barnstorm yazıyoruz. Barnstorm. Yallah. Aha.
Bir tane de işte gösteri uçağı geldi. Helikopter var. Bir de nasıl olunur şey onu göstereceğim. Buzzof yazarız. Buzzof yazmak demek helikopter demek. Helikopter çıktı, istediğimiz gibi bunu bineriz gideriz. Bir şey demedi. Şey dedi. Şey 15 tatil ya. 4-5 gün annemgilde kalacağım ha. Babam dedi. He. Ya bir sus ya. Ondan sonra ne dur buzzof yaptım mı? Evet, buzzof'ta helikopter. Şey bir dakika. Şey dur bir dakika. Painkiller yazarsak. Painkiller. Painkiller yazdığımız zaman ölümsüz oluyoruz. Bak şu süre bittiği zaman 5 dakika süre veriyor. Ondan sonra adamlar bize sıktığı zaman ölürüz. Ama bu süre bitene kadar ölümsüzüz. Ondan sonra ne var ondan sonra? Ha, limuzin vardı değil mi? Limuzini gösterecektim. Yalnız bunu geniş yerde yapmam lazım. Çünkü çok büyük araç o. Ona da Vinevod yazacağız. Vinevod. V N. Bu arada W şurası. Vod. Dur, yaptım mı? Yok olmadı, dur bir daha yapak. V N. Bakak V. Ha yok dur, şurası V olacak. Bu arada şurayı yanlış yapmışım. Ondan gelmedi. V. Heh. Vunev O O D. Ya niye olmuyor? Dur hele bir tane daha yapak. Bu ne o?
Yusuf, Kinder gel.
Heh.
Bana Kinder al.
Tamam dur. Bu ne o? Bu ne? Wo. Heh işte geldi. Bu da işte limuzin.
Ne oldu?
Son bir tane bir şey kaldı. O da çelik yelek. Daha doğrusu paraşüt. S K Y D S K Y D yazdığımız zaman <coughs> tab tuşuna basıyoruz. Bak şu yumruğun şeyinde bir paraşüt çanta çıktı. O işte paraşüt. Neyse, kanala abone olmayı unutmayın. Like atıp bildirimlere yorum yapmayı unutmayın.